Kur'an'ı hatim ettikten sonra hangi bağışlama duasını yapmalıyız? Ne Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde ne de ona ihsan üzere tabi olan muhacir ve ensarın uygulamalarında Kur'an-ı Kerim'in sonunda bir bağışlanma duası, bir hediye duası gibi bir dua söz konusu değildir. Kur'anların en sonuna yazılmış olan hatim duası denen şey, Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği, içerisinde bid'atlerin yer almış olduğu bir bid'attır. Sakın Kur'an-ı Kerim'i okuyup bitirdikten sonra böyle bir şey yapmaya kalkışmayın. Sizin yapmış olduğunuz amelin nereye gideceği konusunda Rabbiniz şaşırıp unutmayacağı için amelinizi oraya buraya göndermek için paketin üzerine, hediye paketinin üzerine adres yazmanıza gerek yok. Yani sen bir Kur'an okudun, bir amel yaptın. Şunun ruhuna, bunun ruhuna, bunun bilmem kefenine, bunun suyuna ne gerek var? Yani zaten sen eğer salih bir kulsan Allah azze ve celle senin yaptığın güzelliklerden sen anneni babanı faydalandıracak. Sen salih olan bir kulsan sana öğretenler, seni hidayetine vesile olanlar bundan faydalanacaklar. Eğer bunun dışında birilerine göndermeye çalışıyorsan zaten gönderdiğin gitmeyecek. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Hiç kimseye kendi yaptığından başkası yoktur diyor Allah azze ve celle. Sadece bunun istisnası birinin hidayetine vesile olan, bir de salih bir anne evlat yetiştiren anne babadır. Bunlar için de üzerine adres yazmana gerek yok. Zaten Allah senin yaptıklarını anana, babana ve senin öğretmenlerine götürecektir. Dışındakilere de ne yaparsan yap, senin o yaptıkların onlara ulaşmayacaktır. Onun için Kur'an okuduğunuz zaman, Kur'an'ı bitirdiğiniz zaman, hocam ne yapalım? Allah'ın bize Kur'an'da umumen öğrettiği bir şey var. Salih amellerin akabinde istiğfar edin diyor Allah azze ve celle. Hacdan sonra istiğfarı emrediyor. Namazdan sonra istiğfarı emrediyor. Cihattan sonra istiğfarı emrediyor. Gece namazından sonra istiğfarı emrediyor. Niye? Kulların yaptığı ameller eksiktir. Hiçbir zaman tamam değildir. Allah istiyor ki razı olduğu kullar bir ameli bitirdiklerinde oturup estağfirullah, estağfirullah, Allah'ım senden bağışlanma talep ediyorum diye istiğfar etsinler. Kur'an'ı bitirdikten sonra günahlarınıza ve eksiklerinize istiğfar getirin, tamamdır. Ama ameliniz kabul olmuş da, yerine gelmiş de bir de üzerine adres yazıyormuş gibi sakın böyle bir amelin kibrine kapılmayın. Hani Abdullah İbni Ömer bir sadaka veriyor. Oğlu da diyor ki babacığım Allah kabul etsin. Abdullah İbni Ömer ağlamaya başlıyor. Niye ağladın ey babacığım diyor. İnnemâ yetekabbalullahu minel muttaqin. Allah ancak müttaki olan kullarından kabul eder ey oğlum diyor. Maide suresindeki ayeti okuyor. Abdullah İbni Ömer kendini muttaki görmediğinden dolayı yaptığı amelin kabul olmayacağı gibi bir endişesi var. Bırakın oraya buraya hediye etmek, ameli dağıtmayı. Adam acaba amelim kabul olmuş mu olmamış mı diye bunun endişesini hissediyor. Allah tefsir dersinde de anlattığımız gibi karşısında fakir olan, karşısında zelil olan, karşısında kendisini eksik hisseden kullarını sever.
Bunların amellerini kat kat arttırır. Ama adam bir altı üstü 600 sayfa Kur'an okumuş. O da sanki kabul olmuş, tas tamam yerine gelmiş, kendisine yetmiş, günahlarına kafi gelmiş gibi bir de başkalarına şey yapıyor. Bir de başkalarının adreslerini gösteriyor amelin arkasında. Bu tip şeyler Allah Resulü'nün sünnetinde olmayan şeyler. Bunlardan elinizden geldiği kadar kaçınmaya gayret gösterin.